Peki. Dostluk ve ilişkilerle alakalı.
Tamam, alalım.
Şimdi senin asıl şeyini göreceğiz. Evet, <laughs> aynen öyle.
Asıl cevap.
Şimdi göreceğiz. Arkadaşlık mı, aşk mı daha önemli senin için? Bir yerde, ya bak şöyle diyeyim.
Ya bir arkadaşlık. Tamam.
Lafını kestim, kusura bakma.
Önemli.
Şöyle diyeyim ben sana. Şimdi bir yerde dostum, arkadaşım, böyle canımı vereceğim dediğin insan var. Tamam mı?
Tamam.
Yediğiniz içtiğiniz bir gitmiyor. Şey, ayrı gitmiyor.
Tamam.
Her şeyi birlikte yapıyorsunuz. Senin kafan sıkıştığında bir yere o destek çıkıyor. Onunki aynı şekilde olduğunda sen destek çıkıyorsun ona.
Tamam.
Bir yandan da hayatını daim ettirmek istediğin, birlikte bir yol yürüdüğün biri olacak. Hangisi?
Hangisi? Evli miyim? Bu sorunun içinde de evli miyim diye soruyorum.
Hı? Yok, evli değilsin ama hayatında biri var.
<laughs> Tamam.
O yolda ilerliyorsunuz.
Evet. Ya ben bir süre bunu eşit tutmaya çalışırım ama yani bir yerde de kazanacaksan ben dostumu satmam.
Ne diyorsun ya?
Vallahi satmam.